Kalıbın kapanı. Bugün burada size bir çığlıkla değil, bir dirilişle sesleniyorum. Çünkü sustuğumuz her gün bir zincirin halkası daha kapanıyor zihnimizin etrafında. Ama artık yeter. Özgürüm diyorsun. Gerçekten mi? Sen mi seçtin düşüncelerini? Yoksa sana hazır paket olarak sunulan fikirlerin mi içinde yaşıyorsun? İzimlerle sarılmış bir dünyada düşüncen sana mı ait? Ben böyleyim diyorsun, emin misin? Yoksa çocukluğunda üzerine yapışan adına şema, kök inanç denilen o görünmez kalıpların mı konuşuyor? Terk edilmekten mi korkuyorsun? Yoksa zaten yıllar önce terk mi edildin ve bunu karakterin sandın? Bizde böyledir diyorsun. Kimin adına? Atalarının yolundan mı gidiyorsun? Yoksa sadece alışkanlıkla yürüdüğün o dar patikadan mı? Cemil Meriç der ki, izimler idrakimize giydirilen deli gömlekleridir. Sen o gömleği giydiğinin farkında bile değilsin. Çünkü seni düşünmekten alıkoyan her düşünce bir deli gömleğidir. Mesela sen Hitler'i yalnız mı sandın? Hayır, onun da bir izmi vardı. Ve o izmi alkışlayan, arkasında saf tutan milyonlar. Bugün o lider bir katil, bir tiran, bir insanlık suçlusu anılıyor. Ama o gün alkışlayanlar da vardı onu. İşte izim böyle bir şeydir. Düşünmeyi senin yerine yapar, seni bir fikre değil bir kalıba iter ve sen o kalıbın içindeyken kendini doğru yolda sanırsın. Kur'an sorar, atalarınızın akletmediğini bilseniz de mi onların yolundan gideceksiniz? Bu sadece bir dini öğüt değil, bir zihinsel devrim çağrısıdır. Aklını yeniden kuşanman içindir. Psikoloji sorar, kök inançların, şemaların seni yönetiyor. Fark etmeden tekrar tekrar aynı yarayı seviyorsun, aynı duvara çarpıyorsun ve buna kaderim diyorsun. Ama tarihte biri vardı, bir kadın. Kadın olduğu için değil, zinciri kırdığı için anılması gereken bir kadın. Hatice Kübra. Toplumun kadına yazdığı senaryoyu yırttı. Zenginliğini değil, inancını seçti. Putlara değil, akla, kalbe, hakikate secde etti. Korkmadı, sustuğunda değil, konuştuğunda tarih yazıldı. İlk iman eden oydu, ilk anlayan, ilk dirilen.
O bir eş değildi sadece, o bir tüccar değildi sadece, o bir çağın öncüsüydü ve sessizce şöyle diyordu dünyaya: Benim olmayanı almam, benim olanı harcamam, mühür benim içimde ve artık bu mühür yerli yerinde. Ben yazıcı. O halde çağrım sana. Düşün, hisset ve fark et. Kim olduğunu bilmeden bir ömrü tüketme. Deli gömleğini çıkar. Atalarının izni saygıyla bırak ve çocukluğunun zincirini tanı. Çünkü zinciri tanımak özgürlüğün başlangıcıdır. Selam ile ve hep gönülden.